Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisküviden öyle bir pasta yapacağım ki yiyen herkes tadına bayılacak ve kimse bisküvi olduğunu anlamayacak. Tencerem içerisine 3 yemek kaşığı dolusu un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker ve 1 litre sütümü alarak karıştırıyorum. Az malzemeyle muhallebi tarzında bir krema hazırlayacağız arkadaşlar ve herkesin evinde olan malzemelerle karıştıralım ve ocağın üzerine alalım. Ocağın üzerinde devamlı karıştırarak kıvamına gelmesini sağlıyoruz. Sizler beni bu videoyla ilk defa izliyorsanız lütfen yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Kıvamına gelmeye başladığı zaman içerisine bir paket vanilya ekliyorum ve bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarin. Karıştıralım. Göz göz olunca ocaktan alacağız. Diğer bisküvi pastaları kıskandıran harika bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin ve yorumlara benimle paylaşın. Kıvamına geldi ve artık ocaktan alıyorum. Daha da lezzetli olması için içerisine bir tane limonun kabuğunu rendeliyorum. Sadece sarı kısmını rendeliyorum ve ince rende kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi isterseniz kullanmayabilirsiniz veya mevsimindeyseniz portakal da kullanabilirsiniz. İyi bir şekilde karıştırın ve kenara alın. Bir tane borcamın tabanına bir iki kepçe kadar hazırlamış olduğum kremadan ekleyerek yayıyorum. Ben bu tarif için 2 paket tekli petibör bisküvi kullandım. Sade kullandım. İsterseniz kakaolu da kullanabilirsiniz. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz boyutta tepsi de olabilir. Bu şekilde petibör bisküvimi diziyorum ve arasını hazırlamış olduğum kremayı göz kararı yayıyorum. Bu işlemi bisküviler bitene kadar devam edeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı yazmayı ve küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Benim kullanmış olduğum bu borcam büyük dikdörtgen borcamın orta boyu arkadaşlar. Tabi isterseniz kare borcamda kullanabilirsiniz veya herhangi bir kare kalıpta kullanabilirsiniz. Bu şekilde yayıyorum ve bisküviler bitene kadar işlemimize devam ediyoruz. En üst katında sadece krema olacak.
Son kalan kremanın tamamını da ekleyerek üzerini düzeltiyorum ve buzdolabında ganajı hazırına kadar dinlendiriyorum. İsterseniz bu şekilde sade hazırlayabilirsiniz. Üzerine kakao serpiştirebilirsiniz. Veya ganaj, çikolata sosu da hazırlayabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. 200 milim kremamı tencere içerisine alıyorum ve ocağın üzerinde ılıtıyorum. İçerisine 150 gram bitter çikolata ve 50 gram kadar da sütlü çikolatayı karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum ve kaynamasına izin vermiyorum. Hızlı bir şekilde karıştırarak çikolatamızı eriteceğiz. İsterseniz sade sütlü çikolata veya sade bitter çikolata kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz ganajı pastamızın üzerine ekliyorum ve buzdolabında 1 saat kadar dinlendiriyorum. Tadı harika, muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Pastam dinlendi ve istediğiniz boyutta dilimler halinde kesebilirsiniz. Her defasında mutlaka bıçağınızı temizleyin. Porsiyonları istediğiniz boyutta hazırlayabilirsiniz. Benim simetriğim fazla iyi olmadığı için son dilim biraz küçük geldi arkadaşlar. Bu tarifle bisküvi pastası level atlıyor arkadaşlar ve efsane oluyor. Bu kremasıyla ve üzerindeki ganajla efsane oldu. Mutlaka deneyin ve denettirin. Ben üzerinde file badem kullandım. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Kolay bir şekilde de görmüş olduğunuz gibi çıkıyor. Ben dolapta 1 saat kadar dinlendirdim. Eğer zamanınız varsa daha fazla bekletebilirsiniz. Sizlere dokusunu yakından göstermek istiyorum. Dokusu muhteşem, ağızda eriyen harika bir pasta oldu. Denersiniz, bana hak vereceksiniz. Dokusu da bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.